Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni kendi hassasiyetimi yaptım, onu göstereceğim. Kendi hassasiyetimi yaptım. Hemen 2x'i göstereyim. Dur şu şeyi şuraya koyayım. Arkadaşlar bu 2x'ti. Şimdi bir tane daha deneyek. Durun arkadaşlar. Telefon çöktü. Şimdi 3x'e geçecek. Lan. Heh. Hemen. Bu da böyleydi. Şimdi 4x. 4x biraz sekebilir. Çok az. Ay dur, yanlış yere sıkıyorum. 4x biraz sekiyor arkadaşlar. Onu siz ayarlarsınız. Şimdi 6x'e geçelim. Bir 3x'i deneyeceğim, bir de 6x'le. Ama ben niye oraya sıkıyorum? Şuraya sıkmam lazım. Şimdi 3x'i göstereceğim. Ben genellikle 3x kullanıyorum arkadaşlar. Siz de kullanabilirsiniz. Şöyle şuna deneyek. Şöyle biraz daha geriye gidelim. Arkadaşlar bakın full ES atıyor. Arkadaşlar bunu şimdi size göstereceğim. Nerede hassasiyet? Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Böyle biraz 5 saniye durayım. Videoyu durdurup alabilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Şurayı da. Tamam. Şimdi diğerini göstereyim. Jiroskop. Yanlışlıkla videoyu kapatıyordum. Şöyle. Arkadaşlar like atarsanız benim için sevinirsiniz. Şöyle. Bu kadar da arkadaşlar. Şimdi sprey atalım. Dur, telefon çöküyor lan. Lan. Şu dağların oraya atacağım, dur. Şurada gözüküyor evet. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala like atmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın.